Uyuyacaksın dediğim zaman niye böyle ağlıyorsun? Anneciğim ama baban zaten uyudu anneciğim. Anneciğim baban uyudu bak, çok ağlıyorsun. Onu da uyandıracaksın birazdan. Herkes şikayete gelecek. Bahar yatağına geçer misin artık? Yarın ne yapalım seninle? Ne istiyorsun? Tamam mı Bahar bak. Sen şimdi yatıp sessizce uyursan yarın benden ne istersen yapacağım. Ne istiyorsun? Hadi bir düşün bak, bir dakika ağlama. Ağlama bir düşün bak. Yatağına güzelce yat orada. Gözlüğünü çıkart anneye ver. Gözlüğünü çıkart anneye ver. Çıkart gözlüğünü. Evet. Hadi şimdi güzelce yatağına geç anneciğim. Bahar ağlama bak, herkes gelecek. Bak dışarıya bakar mısın? Bak dışarısı şu an zifiri karanlık. Çocukların hepsi çoktan uyudu anneciğim ya.
Ay babam uyumadı.
Baban uyudu anneciğim. Baban öbür odada uyuyor ama çok ses yapıyorsun. Birazdan uyanacak şimdi. Hadi gel yatağımıza yatalım anneciğim lütfen. Hadi Bahar. Yeter ağladın, hadi gel. Yatağına geç. Yatağına geç. Hadi anneciğim. Tokalarını çıkartalım mı? Tokalarını çıkartayım mı? Çıkartayım mı tokalarını? Çıkartmayayım mı? Tamam hadi o zaman yat. Yatağına gir, yatağına gir, yatağına gir. Hadi yat. Yat. Bahar ağlama. Şşt. Artık yeter. Yeter anneciğim yat. Yat. Tamam. Yatarsan eğer ben babanı çağıracağım, tamam mı? Baban yatacak seninle. Tamam şimdi ama sesin hiç çıkmazsa sesin çağıracağım babanı, tamam mı?
Hadi gel.
Tamam çağıracağım diyorum. Ama bir daha sesini çıkartmak yok, tamam mı? Uyuyacaksın güzel güzel. Bak şöyle yapalım mı? Bak şimdi. Bugün sen kendin uyu. Ama bak bir anlaşma yapalım. Duyuyor musun beni? Dinliyor musun? Bugün sen kendin uyu. Yarın da ne istersen onu yapalım.
Ay baba bugün ben de yersin.
Ama bak tamam bak bana bir bak ilk önce bak beni bir kere dinle. Senin en çok istediğin şey ne mesela yarın falan?
Hiçbir şey.
Ay bir şeyler istersin. Abur cubur olur, ne bileyim dışarı çıkmak olur, dondurma olur. Gökkuşağı dondurma mesela. Ne dersin?
Hayır, onları hiç istemiyorum.
Gökkuşağı dondurma da mı istemiyorsun? Ama bak ben yarın alırım, sonra Banu Ali yerken ağlarsın, ben karışmam. Anlaşalım mı?
Hayır.
Ama bak Bahar'cığım bana söz ver. Bak şimdi sen yat. Yarın sana gökkuşağı dondurma. Hani buzlu dondurma vardı ya. Sarı böyle neydi adı? Parmak. Parmak mıydı?
Evet.
Neydi onun adı unuttum. Hani sarı vardı ya böyle limonlu. Senin sevdiğin. Bir tane de ondan. Anlaştık mı?
Hayır.
Hadi anlaşalım artık. Hadi ya. Hadi artık anlaşalım. Hadi anlaştık artık.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Hadi ver elini. Hadi anlaşalım gel. Gel usta anlaşalım hadi. Hadi usta anlaşalım hadi. Hadi usta anlaştık mı?
Hayır abla.
Hadi usta anlaşalım usta. Usta anlaşalım hadi ya.
Hayır.
Hadi. Hadi usta anlaştık mı? Hadi olur bu iş.
Hayır.
Usta bu iş olur. Olur mu bu iş usta?
Anlaştık değil mi anneciğim? Anlaştık değil mi?
Evet.
Tamam. Bak.
Kullanmış.
Hadi gel. Getir kolunu. Getir kolunu. Kolunu getir. Anlaşalım usta. Usta anlaştık. Anlaştık. Bu iş oldu. Tamam. Ben şimdi gidiyorum. Kapını da kapatıyorum. Sen güzel güzel burada uyu, tamam mı anneciğim? Hadi. Hadi iyi geceler. Hadi görüşürüz aşkım. Kapıyı da kapatıyorum. Sessiz sessiz güzel güzel uyu, tamam mı?
Tamam, bye bye.
Bay bay. Banu Alya, ne çiziyorsun? Ben de şunu çizeyim mi anneciğim? Ders mi yapıyorsun? Ne dersi? İyiyiz. Tablette oyun oynuyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Dışarı mı? Ama biz giyinmedik ki daha, bize niye haber vermediniz? Banu Ali, gidelim mi? Bence de ya. Biz giyinemeyiz şimdi ya. Hadi siz gidin.
Kızım ne çizdin bakayım? Ay o ses ne? Banu Alya. Ay bir ses geliyor Banu Alya. Ay kapı açıldı. Kızım kim geldi? Baban da Bahar da gitti kızım. Ay nereden geldi bu ses ya?
Yoksa onlar evde bir şey mi unuttu?
Anneciğim ama kapıyı çalarlardı. Kapıyı kapattılar. Anahtar içeride bende. Banu Alya ne yapacağız şimdi?
Kaç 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 geliyorlar. Sesimizi duymasınlar. Hemen bir yere saklanalım çabuk. Bahar ses yapma sakın, tamam mı? Duymasınlar bizi.
Banu Alya gidip bakmalıyız anneciğim ya. Kim var orada gel. Belki de biri vardır. Şey yaparız, babanları ararız olmadı anneciğim değil mi? Bir daha bir şey olursa babanları ararız, geri gelsinler. Dur bir bakalım dur.
Önden
Ya ben gidemem anneciğim, önden sen git. Sen küçüksün, seni kimse görmez, gel. Biri varsa da seni görmez, sen küçüksün. Hadi önden sen git anneciğim, yürü. Bak bakalım. Ya Banu Alya ben gidemem diyorum. Tamam.
Ben oturayım.
Dur bir bakayım dur. Banu Alya. Hiç kimse yok burada. Anneciğim kimse yok. Nereden geldi bu ses ya? Anneciğim televizyondan falan geldi herhalde ya bence. Neyse gel rahat rahat oturalım. Pizzamız gelir birazdan.
Televizyon açık değil mi?
Evet televizyon açık, oradan geldi herhalde, biz yanlış anladık. Banu Alya pizzamız da gelsin bir an önce, çok acıktım. Karnım gurul gurul ediyor Banu Alya.
Benim de.
Bahar gel gel gel. Bunlar az korktu, biraz daha onları korkutalım, tamam mı? Bu sefer Maskemiz vardı evet.
Baba maske.
Bak bak bak. Bahar ne yapalım biliyor musun? Ses yapalım. Bu maskeyi de oraya koyalım. Bundan baksınlar korksunlar. Hadi gel. Onu boş ver. Tamam. Bahar sen ne yap biliyor musun? Kapıyı böyle tırmıkla, tamam mı? Ses gelsin. Ben de bunu buraya koyuyorum. Hadi kapıya vur hemen. Sen kapıya vur. Çabuk. Koş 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 koş. Onunla mı koyuyorsun? Çabuk gel gel.
Ay o kapı sesi nereden geldi Banu Alya ya? Anneciğim kapı tıklattı.
Anne bir bakalım gelelim mi?
Hadi bakalım anneciğim.
Sen önden ne olur ne olur ne olur ne olur.
Anneciğim sen önden git ya. Hep beni... Banu Alya. Ay kapının ağzında bir maske var. Nereden geldi bu maske? Banu Alya. Anneciğim gidip bakmalıyız. Kim bıraktı bu maskeyi?
Onun yanından gidelim mi?
Tamam hadi gel bir bakalım, başka bir şey daha var mı? Bu maskeyi kim bıraktı Banu Alya? Bakalım dur, önden sen git anneciğim. Hadi sen önden git Banu Alya. Sen gidebilirsin. Sen önden git hadi.
Hadi şunu.
Banu Alya maske var burada. Hem de Squid Game maskesi. Neyse. Hii, Banu Alya Hello Neighbor maskesi de var. Ay ne yapacağız şimdi Banu Alya?
Ben onu da yanından dedim.
Anneciğim kim bıraktı bunları ya? Babanlar da yok. Babanları arayalım mı Banu Alya, ne yapalım?
Anne babamla aramayalım.
Doğru anneciğim, bize dalga geçerler değil mi? Onları da arayamayız, kaldık böyle.
Ben şurada orada
Tamam hadi gel gel, maskeye dokunma.
dedim.
Ay, şu kapıyı da kapatayım bari Banu Alya. Kızım ne oluyor bu evde ya? Anneciğim bir babanla Bahar'la gitmedik. Keşke onlarla dışarı çıksaydık.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Her yerde de maske var.
Anne.
Bahar, çok korktular bunlar. <laughs> Nasıl da güzel iyi yaptık biliyor musun? Şimdi ne yapalım? Biraz daha korksunlar. İçeride ne yapıyorlar acaba ben de bilmiyorum.
Ben bir fikir buldum.
Ne yapalım?
Bence maskeleri onları alalım, kendimiz takalım.
Maskeyle mi korkutalım biraz daha?
Evet.
Ama önce kapıyı çalalım. Oraya gelsin, ondan sonra bizi görsünler, tamam mı?
Bence de.
Gel sessiz bir şekilde, tamam mı? Hadi tin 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 tin. Hadi. Hadi hemen zili çal, ben bakıyorum. Gel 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 gel. Maskeleri giy, maskeleri giy hemen.
Banu Alya kapı çalıyor. Ama anneciğim orada maskeler vardı. Kesin siparişimiz geldi, pizza siparişi. Gel anneciğim dikkatli bir şekilde gidelim, kapıyı açmamız lazım, tamam mı? Pizzalarımızı yiyelim, çok acıktım ben ya. Aç bak bakalım, aç anneciğim. Ah, Squid Game maskesi gitmiş Banu Alya, yaşasın. Gidebileceğiz artık.
Öbür maske gitti mi acaba?
Bilmiyorum. Hadi bakalım sen bak bakalım orada mı?
Anne gitmedi.
Oley yaşasın.
Gel sen tak maskeleri.
Hadi kapıyı açalım anneciğim, gel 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 gel.
Anne.
Efendim gel. Gel. Kimse yok.
Anne bir örteyim mi?
Ört. Kim geldi anneciğim peki bizim evimize? Bu kapıyı kim çaldı gene ya?
Anne ama kapıyı kilitledim.
Tamam kilitlen. Tamam ben de şuraya kilitleyeyim. Of ya, pizzamız da gelmedi. Kapı çalıyor. Sürekli değişik değişik bir şeyler oluyor. Hadi gel lan. Ay o ses nereden geldi ya? Hii! Allah'ım! Banu Alya! Ay bunlar da kim? Kaç anneciğim, kaç kaç kaç. Kaç kızım kaç. Perdenin arkasına saklan. Saklan saklan. Banu Alya. Dur öte git öte git. Öte git anneciğim, öte git. Banu Alya. Anneciğim buraya doğru geliyor. Bunlar kim Banu Alya? Evimize nasıl girdi bu maskeliler? Banu Alya bizi arıyorlar herhalde, bulacaklar. Banu Alya. Banu Alya ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız, kaldık burada. Bakayım. Banu Alya şimdi bulacaklar bizi ya. Banu Alya. Kızım geliyorlar bu tarafa doğru. Ay biri bize yardım etsin, imdat. Yapmayın. Ay tamam gelmeyin. Teslim olun.
<laughs> Hamburger mi yiyecektiniz siz cips?
Aa inanmıyorum Banu Alya.
Ha? Siz hamburger mi yiyecektiniz siz?
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Biz hamburger mi
Siz kafayı mı yediniz?
Şaka yaptık size.
yiyecektiniz? Cips mi yiyecektiniz? Biz sizi duyduk.
Ha? Hani nerede sipariş verecektiniz? Hani pizza sipariş, hamburger, cipsi.
Siz dışarı çıkmadınız mı? Ha?
Biz onları duyduk, Ondan sonra dışarı çıkmadık.
Sabahtan beri bizi korkutan siz misiniz? Size yazıklar olsun.
Biz korkutmuyoruz ki sizi.
Hadi bana acımıyorsunuz.
Sen de beni korkutmuştun.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi bana acımıyorsunuz. Şu küçücük çocuğa acıyın ya.
Ama biz kimseyi korkutmadık ki. Biz size şaka yaptık sadece.
Böyle şaka mı olur ya?
Bir şey yapmadık ki biz.
Anne sen de beni korkutmuştun, işte öyle olur.
Birazdan pizzamız gelecek, size bir dilim böyle pizzanın ucundan böyle bir tane sosisinden bile vermeyeceğiz size.
Pişman ederiz sizi.
Ya gidin ya başımızdan. Yürü Banu Alya, konuşmuyoruz biz bunlarla ya.
Pişman ederiz.
Yürü ya, gel anneciğim gel.
Yürüyemez.
Aynı ortamda bile bulunmayacağım ikinizle de bundan sonra.
Biz de kendimize sipariş verelim.
Ayıp ya, şu halinize bakın.
Ne var halimizde, var ne güzel.
Ya bir gidin ya, gel anneciğim gel gidelim biz. Biz gidiyoruz.
Anne bir de söylüyordu.
Sakın yanımıza gelmeyin. Küstük sizinle.
Ya şaka yaptık tamam ya.
Böyle şaka mı olur ya?
Uzatmayın tamam, hadi barışalım.
İyi tamam barışalım ama pizza vermeyeceğiz size.
Barışalım. Büyük boy mu aldınız pizzayı?
Evet, büyük boy aldık.
Oo, bize yeter o zaman büyük boy.
O zaman hep birlikte birazdan abur cubur partisi de yaparız.
Oley!
Oley. <laughs>